Birlikte oynayacağım karakterlerin, yani Fehmi ve Vasıf'ın Yetkin abi ve Bülent abi olduğunu öğrendim. Onları duyunca o kadar heyecanlandım ki çünkü onlardan öğrenebileceğim şeyler, onlarla paylaşacağım şeyler, edeceğim sohbetler zaten onlar da ayrı bir değer olacaktı benim için. Şarkı yazmayı hiç beceremem. O yüzden hani şarkı çıkarmak gibi bir şey düşüncem şu an hiç olmadı. Muhtemelen olmaz ileride de. İşte kolunda bir altın bilezik olsun gibi bir şeye inanmıyorum. Çünkü bu hayata bence bir kere geliyoruz ve insanlar neye eğilimi varsa, neye yeteneği varsa veya hiçbir şey olmasa bile neyi yapmayı seviyorsa, neyin içinde kendini mutlu hissediyorsa onu yapmalı.
Çevrenden kendin hakkında en sık duyduğun şikayet nedir?
Çok kıskanç olmam.
Gerçekten mi? Aa, bunu hiç beklemiyordum.
Evet. <laughs> Çorapsız duramamak.
Aa, yaz kış çorap giymek gibi.
Evet. Evet.
Yatarken falan mı?
Gece uyurken falan evet. Şenol Hoca herkese bağırarak Ülkü Hilal Çiftçi çoraplarını çıkar dedi ve alkışlamaya falan başladı. O kadar utandığım bir andı ki. Bence kesinlikle izlemeliler. Çünkü afişlerden göreceğimiz kadarıyla zaten çok sıcacık bir film oldu.
Sabah T V'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum Ülkü Hilal Çiftçi. Hoş geldin. Enerjiye bak, mükemmel. Bir alkış alalım hemen.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ee, Kayıp Kamyon filmi için bir araya geldik. Hemen ondan bahsedelim istiyorum.
Evet.
Öncelikle heyecan durumunu öğreneyim.
O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlarıma dedim ki e, Cuma günü yayına giriyor. Cuma günü okuldan çıktıktan sonra <laughs> hemen izlemeye gidiyoruz dedim. Her ne kadar ben önceden izleyecek olsam bile insanların tepkilerini çok merak ediyorum.
Süper.
Çünkü benim için yeri çok ayrı olan bir film.
Hı hı.
Bülent abi ve Yetkin abiyle çalışmak olsun, filmin konusu ve senaryosu olsun beni çok mutlu eden ve çok heyecanlandıran bir film.
Hı hı.
Bu yüzden izlemek için, şarkıları duymak için çok heyecanlıyım.
Süper, biz de çok heyecanlıyız.
<laughs>
Az önce Gözde ve Yetkin Bey'le konuştuk. Ee, onlar da öyle güzel anlattılar ki filmi. Ben böyle yaşadım adeta. Sanki izlememe bile gerek kalmamış gibi hissediyorum ki izlesem neler hissedeceğim acaba, gerçekten merak ediyorum. Ee, hemen sorayım o zaman. İki gün kaldı. Sen daha henüz izlemedin anladığım kadarıyla. Yani bu son halini izlemediniz.
Evet, izlemedim.
Galada birazdan izleyeceksiniz.
İzlemedim.
Ee, ilk sana geldiğinde senaryo ne hissettiğin, hangi hisle ya ben bu işin içinde olmalıyım dedin?
Ee, senaryoyu zaten ilk okuduğumda senaryonun sıcaklığı o kadar tatlı bir hikaye ki zaten sadece senaryonun tatlılığı ve güzelliği beni zaten cezbetmişti. Daha sonra e, birlikte oynayacağım karakterlerin, yani Fehmi ve Vasıf'ın Yetkin abi ve Bülent abi olduğunu öğrendim. Onlar da zaten bildiğiniz gibi yaklaşık yirmi senedir aynı tiyatroda rol alıyorlar ve çok harika bir şey.
Hı hı. Evet.
O yüzden onları duyunca o kadar heyecanlandım ki çünkü onlardan öğrenebileceğim şeyler, onlarla paylaşacağım şeyler, edeceğim sohbetler zaten onlar da ayrı bir değer olacaktı benim için.
Hı hı.
Bir de e, oynadığım karakter, Zeynep karakteri çok tatlı bir kız ve benim gibi sanata çok eğilimli, sanata bayılıyor, şarkı söylüyor, ukulele çalıyor. Ben de aynı zamanda şarkı söylemeyi çok seviyorum. İşte cover yapıyorum ve e, normal hayatımda da ukulele çalmaya biliyorum.
Hı hı.
Filmin ilk baştaki provalarında ukulele provası olduğunu söylediler. Sonra ben içeri girdim ve ben zaten biliyorum dedim. O çok güzeldi.
<laughs>
O yüzden çok zorlanmadım. Hem şarkılarda da hem ukulelede.
Süper. Hı hı.
Genel olarak çok güzel geçti.
Hı hı. Seslendirdiğin şarkılar da var galiba filmde.
Evet. <laughs>
Onlara da şahit olacağız. E, ben ona çok şaşırdım. Bu arada dinledim. İnanılmaz güzel bir sesin var.
Kimseye etmem şikayet değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok iyi. Yani mükemmel söylemişsin. Bu yaşta bu yetenek maşallah sana.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, var mı ileride böyle bir düşüncen? Hani müzikte yaparım, hani bu şarkıcılık gibi bir şey.
Ee, ben şarkı yazmayı hiç beceremem. O yüzden hani şarkı çıkarmak gibi bir şey, düşüncem şu an hiç olmadı.
Hı hı.
Muhtemelen olmaz ileride de. Ama şarkı söylemeyi çok sevdiğim için hep böyle bir cover yapayım, işte şunu seslendireyim, bunu söyleyeyim falan.
Hı.
Çok seviyorum o tarz şeyleri.
Hı hı.
O yüzden hani zaten ben şu an konservatuvar okuyorum. Konservatuvar sınavına girerken de acaba müzik mi okusam yoksa tiyatro mu okusam diye çok arada kalmıştım.
Hı hı.
Ama müzik sadece müzik, farklı aletler. Fakat oyunculukta ve tiyatroda hem müzik hem dans hem oyunculuk hepsi bir arada olduğu için tiyatro okuyorum şu an. <laughs> Evet, evet.
Evet doğru. Hepsini yapabileceğim bir alan aslında baktığın zaman. E, o da gayet keyifli bence. Oradan da devam edilebilir ama ikisini de yürütebilirsin.
Evet.
İkisini de yapabilirsin.
Evet, evet. Bakalım ileride ne olacak ama müzikte muhtemelen bir şeyler yapmak istiyorum.
Ne olacak? Kesinlikle bu yetenek harcanmamalı bence de.
Hı, teşekkür ederim.
Ee, şimdi karakterinde benziyoruz dediniz ama galiba benzemediğiniz noktalar var. Biraz okudum ben hani e, röportajın daha önce verdiğin röportajlardan.
Evet.
Senin ailen bu konuda seni çok desteklemiş bildiğim kadarıyla ama burada hani bir desteklememe durumu var herhalde.
Evet.
Çok da detayına girmeyeyim. Gerçi izlemedim ama okuduğum fragmanlardan da izlediğim kadarıyla biraz dinlemek isterim karakterini ve hikayeyi senden.
Evet. <laughs> Ee, dedem yani Vasıf aslında desteklemiyor değil ama kolunda bir altın bilezik olsun denilir ya, hep büyüklerimiz de söyler bunu.
Hı hı. Hı hı.
O tarz bir insan. Biraz e, eski kafalı diyeyim. Tabii ben ona da destek veriyorum bu arada. Çünkü gerçekten bu sanat işlerinde biraz ne olacağı hiç belli olmuyor aslında. Çok şanslı olmamız gerekiyor bazı noktalarda.
Hı hı.
Bu yüzden e, Vasıf'a bir noktada hak veriyorum ama Zeynep de çok yetenekli bir kız ve aslında özgüvenli gibi görünmüyor ama bazı sahnelerimiz var. Çok büyük bir topluluğun karşısında çıkıp ukulele çalıp şarkı söylüyor. Herkes bayılıyor gerçekten. Zeynep'le benzediğimiz özelliklerimiz, hani ben de bu tarz şeylerde kendimi göstermek amacında özgüvenliyimdir genel olarak.
Hı hı.
Bazı noktalar sayılmasa da. Ee, benzemediğimiz noktalarda dediğiniz gibi benim ailem beni her zaman çok destekledi ve her zaman hani gönlümü verdiğim bir sanat işinde iyi yerlere geleyim, orada iş yapayım gibi şeylerde bana çok destek verdiler.
Hı hı.
Vasıf da tabii destek veriyor filmin sonunda ama nasıl oluyor yani?
Ya şunu hepimiz yaşıyoruz. Ben burada bu arada gelen konuk aldığım oyuncularda da çok duydum. İşte başka şunu okudum, neden, neden okudun diyorum. Hani oyunculuk yapıyorsun şu anda. Neden sallıyorum işletme okudun, ekonomi okudun, neden yaptın bunu? İşte altın bilezik olsun dediler. Alemiz yani bunu çok duyuyorum gelen konuklardan da, evet çok duyuyorum.
Evet.
E, böyle bir şey var sanırım. Yani ama mesela sizin bir kuşak çatışması da var e, filmde. Bir Z kuşağı var. E, bir tarafta X'ti galiba diğer kuşak.
Evet.
Evet, evet aradaki Y, <laughs> benim kuşak Y.
<laughs>
Bir de X kuşağı var. E, bir kuşak çatışması da görüyoruz. E, senin Z kuşağı olarak bakış açını merak ediyorum. Hani e, illa bir altın bileziğin olsun, o dayatması fikrine nasıl bakıyorsun? O filmdekini de baz alarak da e, tartışabiliriz, konuşabiliriz buna.
Ailemden örnek verecek olursam başlarda konservatuvara gitmeden önce benim annemi saymıyorum. Annem hep istediğini yap diyen bir anne. Ama babam biraz daha dediğiniz gibi Vasıf gibi aslında kolunda bir altın bileziğin olsun diyen ama bunu da bana çok dayatmayan bir insandı.
Hı hı.
Ee, daha sonra ben ona konservatuvar okumak istedim. Çünkü oyunculuğu ve müziği, bu tarz şeyleri çok sevdim ve geleceğimi bunun üzerine kurmak istediğimi söyledim. Uzun uğraşlar sonucunda ikna ettim. Ee, hatta L G S'ye bile girmedim. Direkt yetenek <laughs> sınavına girdim.
Hmm.
Ee, ben de hiç düşünmüyorum bu arada işte kolunda bir altın bilezik olsun gibi bir şeye inanmıyorum. Çünkü bu hayata bence bir kere geliyoruz ve insanlar neye eğilimi varsa, neye yeteneği varsa veya hiçbir şey olmasa bile neyi yapmayı seviyorsa, neyin içinde kendini mutlu hissediyorsa onu yapmalı ve o işte bulunmalı bence.
Kesinlikle bence de öyle. Peki biraz filmin konusundan bahsedelim ya. Yani bir kayıp kamyon filmimizin adı.
Evet.
Birazcık e, bize anlatır mısın? Ne bu kaybolan kamyon hikayesi nedir?
<laughs> Aslında kamyon çok uzun zaman önce kayboluyor fakat e, dedem kaybolduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Biz, benim annem ve babam e, vefat etmiş.
Hı hı.
Ben de iki senedir dedemle birlikte yaşıyorum. Zeynep karakteri.
Hı hı.
E, Zeynep dediğim gibi sanat sepet işleriyle çok uğraşan bir kız.
<laughs>
E, dedesi de onun her zaman çok iyi yerlerde olmasını isteyen fakat e, kimseye muhtaç olmamasını isteyen bir dede.
Hı hı.
Aslında böyle yaşayıp gidiyorlar. Sonra bir gün haciz geliyor dedeme. E, üstüne kayıtlı olan kayıp bir kamyon olduğunu öğreniyor ve onu bulmazsa haciz geleceğini, dedem ölünce de hacizin bana kalacağını düşünüyor. Bu yüzden bunu engellemek için Fehmi, Vasıf ve Zeynep kamyonu bulmak için bir yolculuğa çıkıyor.
Hmm. Bir yolculuğa çıkıyor.
Aslında filmimizde bu yolculukta olan ve geçen maceraları anlatıyor.
Hı hı.
Çok tatlı bir hikaye. Bir sürü gerçekten maceralar yaşıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Ve her birinden de hem dedem olsun, Vasıf, Fehmi ve Zeynep hepsi de ayrı ayrı dersler çıkarıyor.
Hı hı.
Bu şekilde çok tatlı bir hikaye.
Hı hı. Ya ben fragmanları izledim tabii ki sizin gibi ben de daha izleme fırsatım olmadı filmi.
Evet. <laughs>
Ee, şeyi de söyledim, az önce de söylemiştim röportajda. Çok sıcak ve samimi bir e, film gibi geliyor. Böyle dizi tadında hatta böyle hani yapılsa böyle dizisi bile olurmuş gibi bir film.
Evet. <laughs>
Böyle çok güzel ilişki, aile ilişkilerine değiniyor, işte bu e, kuşak çatışmasına değiniyor. Aslında içinde bir sürü şeyin bulundu.
Evet.
Ve şeyi de Konusu da net şey değil. Yani tür şu tür diyebileceğim bir tür de değil.
Evet.
Ben birazcık duygulandım izlerken, birazcık güldüm.
Evet, trajikomik.
Hani gülecek miyim, <laughs> ağlayacak mıyım falan oldum.
<laughs>
Hani böyle içinde çok şeyin barındığı da bir hikaye. Öyle olunca da insan şunu düşünüyor. Set arkasında kim bilir neler yaşanmıştır biz böyle izlerken bunları hissettiysem dedim. E, var mı böyle unutamadığın, işte şöyle şeyler yaşamıştık dediğin hikayeler?
Yani aslında bizim setteki bütün oyuncuların, her oyuncunun kendine has bir sürü özellikleri var. Mesela bir gün set oluyordu. Hazırlık karavanına gidiyorum. Gözde abla orada oluyor ve onun modu her gün nasıl değişiyorsa kamyon arkası sözleri söylüyordu herkese. Atıyorum bugünün kamyon arkası sözü bu diyordu ve o gün hepimiz, herkesin ağzında o kamyon arkası söz oluyordu. Zaten Bülent abiyle Yetkin abi ikisi de dünya tatlısı ve çok komik insanlar. Bülent abi de benim en çok güldüğüm şey, bizim bir kavga sahnemiz var Bülent abiyle ve çok böyle e, yüksek bir sahne.
Hı hı.
O yüzden gece yarısı çekiyoruz. Herkes çok konsantre, herkes sessiz. Sonra çekmeye başlıyoruz. Ara veriliyor. Bülent abi bir anda böyle yüksek sesle bağırarak şarkı söylemeye başlıyor ama gecenin dördü beşi. Yani ve bunu her akşam yapıyor. Bir anda böyle bir ses duyuyorsunuz falan. Çok komik oluyordu. Galiba en çok sette güldüğüm, hepimizin güldüğü an muhtemelen Bülent abinin şarkılarıdır.
<laughs>
Genel olarak zaten çok eğlendik.
Hı hı.
Hem sahnelerde hem kamera arkasında beklerken. Yani her anımız zaten sohbet, muhabbet, bu şekilde tatlı şeylerle geçti.
Az önce öğrendim, bir de oyun oynuyormuşsunuz.
Oyun.
Bir zaman durdurma.
Ay evet, evet.
<laughs>
Onu hemen anlatıyorum. Ee, şimdi bizim çok kalabalık bir sahnemiz var.
Hı hı.
Bir sürü insan var, yaklaşık yüz kişi. Biz de o sahneyi çekerken Yetkin abi, Gözde abla, ben yan yana duruyoruz. Ama lafımız yok ve sahnedeki diğer insanları çekiyorlar. Biz de dedik ne yapsak? Sonra benim yanımda da dekor telefonum vardı. Ee, internet yok, bir şey yok. Hani geziyorum. Saat uygulamasına girdim. Yetkin abi dedi ki bir oyun oynayacağız şimdi. İlk önce atıyorum beş saniyeye kadar bakıyorsun. Ondan sonra yukarı bakıp on beşinci saniyede tam olarak on beş sıfır sıfır olarak durdurmaya çalışıyorsun falan.
Hı hı.
O oyunu o kadar uzun süre oynadık ki bir anda bütün ekip sadece o oyunu oynamaya başladı. Hani e, sahne çekiliyor, indiriyoruz. E, kestik deyince yeniden başlıyoruz falan. Yaklaşık e, o gün sahnemiz çok uzundu bu arada. E, on iki, gece on iki, akşam sabah altı olarak o saatten o saate full o oyunu oynadık ve bir noktada hepimiz artık oturduk. Engin abi, Zeynep abla falan bütün ekip oturduk, sadece oyun oynuyoruz. <laughs> Çok çok komikti.
Set bitene kadar oynadın galiba.
Evet evet. İşte kestik diyoruz, oynuyoruz. Kayıta, kayda giriyoruz, saklıyoruz falan.
<laughs> Çok keyifli olmuştur ama ya.
Evet evet.
Hatta dedim ki keşke burada da yapsaydık, telefonları alsaydık böyle hemen bir oynasaydınız falan dedim.
Ay evet. Çok çok komikti ama gerçekten.
Evet. E, filmde şöyle bilgiler vardı, onu okumak için şu an bakıyorum. Senin karakterin hayalleriyle sevdikleri arasında bir seçim yapmak zorunda kalıyor diye bir cümle vardı.
Ee, merak ediyorum, hani hem o kısmı merak ediyorum, Zeynep karakterinin o yaşadığı ayrımı merak ediyorum. Hem de Hilal olarak sen öyle bir ayrımda kalsan ne yapardın? Hayallerin ve sevdiklerin arasında onu merak ediyorum.
Aslında Zeynep'in sevdiklerim dediği şeyden kastı dedesi. Çünkü zaten hayatında bir tek o var.
Hı hı.
Annesi babası yok ve gerçekten sevdiğim insan diyebileceği pek bir figür yok hayatında.
Hı hı.
Dedesinden bahsediyor aslında. Dedesin, dedesiyle arasında olan şey de aslında o yok ben konservatuvar okuyacağım, yok altın bileziğin olsun. O çatışmadan bahsediyor aslında.
Hı hı.
Ben böyle bir şey arasında kalsam muhtemelen direkt çözüm aramaya başlardım. Çünkü ikisi arasında da karar veremem. Şimdi düşünüyorum. E, hayata bir kere geliyorum. İstediğim şeyi yapmayacaksam niye hani yaşıyorum? Bir noktada da çok değer verdiğim, atıyorum annem, babam, kardeşlerim. Bu insanlar olsaydı muhtemelen ben seçim yapamazdım.
Hı hı.
Bir noktada buluşturmaya çalışırdım.
Evet. Evet, çok zor bir seçim baktığın zaman çünkü.
Evet.
Hani bir yanda hayallerim ben, hayallerim eşittir ben.
Evet.
Bir yanda kendim, bir yanda en sevdiğin insanlar falan, çok zor bir seçim.
Evet.
Evet, ortak noktada buluşabiliyorsa keza ne mutlu sana.
Umarım buluşuluyordur. <laughs>
<laughs> Umarım aynen öyle. Peki senin oldu mu böyle e, hayallerin uğruna e, yaptığın çok büyük bir e, cesaret işi ya da ne bileyim yani hayalim için şunu yaptım dediğin herhangi bir şey oldu mu?
Sanırım daha olmadı.
<laughs> Ama olacağını hissediyorum gibi söyledin.
Yani olacağımı hissediyorum. Bu arada benim için çok büyük bir şey yapmak, hani aklıma ilk mesela, yani örnek verecek olursam mesela Stranger Things'teki saçını kesmesi atıyorum.
Hmm.
Komple kazıtmıştı ilk sezonda. Hani bu tarz bir şey benim için çok büyük bir şey olur muhtemelen.
Eleven karakteri de değil mi? Ee, şey gerçek adı şu an bende de yok.
Aynen, evet.
Ay, çok da <laughs> evet evet tamam.
Millie Bobby Brown. Evet.
Şimdi geldi benim de tam.
<laughs> Benim için de muhtemelen öyle bir şey olurdu. Şu an hani aklıma daha fazla böyle büyük bir şey gelmedi.
Hmm.
Ama benim için daha olmadı. Umarım olma süresi uzar. Bir noktada okey olacak muhtemelen ama uzun bir süre sonra olsun.
<laughs> Hı hı. Peki var mı bundan sonrası için yani böyle kendine koyduğun bir hedefler, hayaller, yani şunu yapmak istiyorum, buraya ulaşmak istiyorum.
Ee, ben üniversiteyi yurt dışında okumak çok istiyorum.
Hı.
Ee, çünkü hem dil anlamında hem de oradaki hayat bambaşka. Bu yüzden orada yeni şeyler kazanmak, yeni deneyimler öğrenmek ve bunları geri döndüğümde buraya daha iyi şekilde enjekte edebilmek çok isterim.
Hı hı.
E, fakat üniversiteye yurt dışına gittiğimde iki veya dört sene okuyacak olursam buradaki her şey darmadağın olacak muhtemelen Türkiye'deki. O yüzden şu anlık onun şeyindeyim, karar verme aşamasındayım.
Kararsızsın. Hı.
Seneye net bir karar vermem gerekecek on birinci sınıf olduğumda.
Hı.
Şu anlık bu şekilde. Tabii ki oyunculuğa ve müziğe devam etmek çok istiyorum. En çok istediğim şeylerden biri de şu an zaten bin dokuz yüz yirmi üç müzikalinde oynuyorum.
Hı hı.
Daha da böyle ön planda olabileceğim, bol bol şarkı söyleyebileceğim bir müzikalde oynamak yine çok isterim.
Hı E, yurt dışında oyunculuk üzerine mi okumak istiyorsun?
Evet.
Hı hı, oyunculuk.
Yani e, müzikal tiyatro okumak istiyorum.
Hı.
Çünkü ikisinin de bir arada olduğu bir bölüm.
Hı hı. Bir yandan İnci Taneleri devam ediyor. Hazır seni yakalamışken kısaca onu da sorayım madem.
Evet.
Ee, nasıl gidiyor? Memnun musun? Mesela devam ederse seneye o nasıl olacak? Bir de öyle bir durum var herhalde.
Evet.
Yeni sezonuyla. Ee, ne düşünüyorsun?
Ee, şu anlık setimiz çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Zaten e, ikinci sezondayız ve herkes birbirine çok alıştı.
Hı hı.
Artık böyle arkadaş, abi kardeş, abla kardeş gibiyiz herkesle. Herkesle zaten çok iyi anlaşıyorum. Hepsi çok tatlılar. Dizimiz de çok güzel devam ediyor. İki hafta önce Göcek'te bir çekim yaptık. Üç bölümümüzü Göcek'te çektik. Tam bir tatil gibiydi aslında.
Süper.
Ve herkes çok iyi anlaşınca böyle sanki arkadaşlarına tatile gelmişsin gibi oluyor. İşte denize girdik hep birlikte falan. Çok çok güzel geçti. Umarım bu sezonumuz da harika geçer.
Oh, mis gibi. Umarım <laughs> devam eder bu şekilde de diyorum o zaman.
İnşallah.
Hayatından neyi çıkarırsak geriye hiçbir şeyin kalmayacağını düşünürsün.
Hayallerimi.
Evet, değil mi?
Evet. <laughs> Çünkü hayalsiz bir insan zaten pek bir şey yok bence.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Çevrenden kendin hakkında en sık duyduğun şikayet nedir?
Çok kıskanç olmam.
Gerçekten mi? Aa, bunu hiç beklemiyordum.
Evet. <laughs> Oğlak.
<laughs> Burcun ne? Hmm. Var.
Yükselenim akrep ama biraz akrepi taşıyorum, evet.
Aa, akrepten de geliyor.
<laughs>
Kıskançlık. Bir on üzerinden puan versen kendine.
Dokuz.
Oo, bayağı.
Evet, maalesef. Biraz aşmaya çalışıyorum onu.
Böyle arkadaşını, ailesini, her şeyi böyle.
Evet, kıskanıyorum, evet.
Bensiz buluştunuz.
Evet, evet.
<laughs> Bensiz çıktınız öyle.
Tam olarak öyle bir şey. Çok da abartmam ama yani şöyle, sadece kendi içimde çok fazla kurulurum.
Değil mi?
Çok kin tutarım. Bu yüzden insanlar genelde bundan şikayet ediyor ama herkes benim de bu şekilde hayatına devam etmeyi artık göze aldı. <laughs> Evet.
<laughs> Beni seven böyle sevsin diyorsun.
<laughs>
<laughs> Bu arada ben de akrep burcuyum. Seni çok iyi anlıyorum o yüzden.
Değil mi? Evet.
<laughs> Takıntı derecesinde bir huyun, bir özelliğin var mı?
<laughs> Takıntı derecesi. Ee, çorapsız duramamak.
Aa, yaz kış çorap giymek gibi.
Evet. Evet.
Yatarken falan mı?
Gece uyurken falan evet.
Aa.
Hiç çıkaramam. Hatta İnci Taneleri setinde bizim tekne sahnemiz oluyor.
Hı hı.
Tekneye de çorapla girmek yani oyuncular için yasak. Yani tekneye çıplak ayakla giriliyormuş.
Hı hı.
İlk bölümdeki tekne sahnesinde bana çorabımı çıkartamadılar. <laughs> Çorapla oynadım. O kadar ısrar ettim ki sonra Göcek'te çektiğimizde mecburen artık çıkarmak zorunda kaldım ve Şenol Hoca herkese bağırarak Ülkü Hilal Çiftçi çoraplarını çıkar dedi ve alkışlamaya falan başladı.
Ya.
O kadar utandığım bir andı ki. Ama böyle bir takıntım var ve annem falan da çok şikayet ediyor. Diyor ki artık bir çıkarır mısın? <laughs> Yazın falan.
Bir de yatağa girmek sağlıksız diye biliyorum çorapla.
Evet, sağlıksızmış ama olmuyor yani.
<laughs> Yapamıyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Üzücü. Günlük yaşantında totemlerin var mıdır?
Hiç totemim yok ya.
Hmm.
Yani totem deyince benim aklıma direkt maç falan geliyor ama yani
Olabilir. Yani bunu yaparsam şu olur, şöyle yaparsam böyle olur falan herhangi bir şeyin yok.
hiç yok ya. Hiç yok.
Asla tahammül edemem dediğin o şey nedir?
Galiba çok şey var bu arada.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Ama en çok galiba bir şey bilmeden fikir belirten insanlardan nefret ediyorum. <laughs> Yani sadece konuşmak için konuşan insanlardan nefret ediyorum. Bu yüzden bunu bu arada bir arkadaşım yapsa bile yüzüne çat çat söylerim. Hiç şeyim olmaz. En sinir olduğum şey, en tahammül edemediğim galiba o.
Çok haklısın.
<laughs>
Ağzına asla sürmediğin, kokusuna bile tahammül edemem dediğin bir yemek, bir yiyecek var mı?
Maydanoz.
Ya.
Nefret ederim. Benim babamın da maydanoza tiki vardır bu arada. Galiba ondan geliyor.
Hmm, ondan geliyor olabilir.
Ama e, ben küçükken on yaşında falan altmış beş kiloydum. Çok kiloluydum yani.
Aa.
Ondan sonra ben diyete girmek zorunda kaldım. İşte setten dolayı falan.
Şu anda da tığ gibisin.
Şu anda da kilo alamıyorum, evet. Ee, o dönem aşırı fazla maydanozla beslendiğim için o noktadan sonra benim için bir şey oldu.
Hmm, soğuk oluyor.
Nefret ediyorum yani.
Böyle yemeğin içinde pişmiş halde falan da mı yiyemiyorsun?
Hiç.
Sıfır. Hmm.
Direkt böyle onu hissettiğim zaman evet.
O yemek bitti gitti şu an benim için diyorsun.
Evet, yemem yani.
Kıskanç biri misin sorun vardı. Zaten onu cevapladın. <laughs> Cimri biri misin?
<laughs> Hiç değilim.
En çok neye para harcarsın?
En çok kıyafete ve makyaj olabilir. Makyajı çok harcamam aslında da kıyafete çok harcarım.
Şu an suratında makyaj var mı?
Kapatıcı var.
Hiçbir şey yok gibi. Ne kadar güzel yüzün var ya maşallah.
Ne? <laughs> Onu da yani normalde kapatıcı sürmeyecektim ama dedim ki acaba ciddiyetsiz mi görünürüm dedim.
<laughs> Ya maşallah.
Sonra onu yaptım.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ee, bitti sorularım. Son olarak filmi izlemeyi düşünenlere ne söylemek istersin? İyi mi? Öyle toparlayalım.
Ee, bence kesinlikle izlemeliler. Çünkü ben filmde oynamama rağmen ben bile aşırı heyecanla bekliyorum. Çünkü afişlerden göreceğimiz kadarıyla zaten çok sıcacık bir film olduğu belli oluyor bence.
Keza fragmanlardan.
Evet evet. Filmin müzikleri olsun, e, çalgıları olsun, her şeyi o kadar tatlı oldu ki ben de çok heyecanla bekliyorum.
Sıcacık bir aile işi.
Evet.
Çıkın çıkın gidin diyoruz o zaman. <laughs> Sinema salonlarına bekliyoruz.
Evet.
E, gişesi bol olsun diyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.